Dadaşlar diyarından, Erzurum'dan, Harikalar Diyarından hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte çıkımımızın son günü. Projemiz çıkıma devam ediyor ve civcivlerimizi aşağı indirmemiz gerek. Ben onları indireceğim. Bugün strafor kutu çünkü civciv sayımız az. Aha bismillah dedim, kapağı açtım. Çıkım devam ediyor arkadaşlar. Halen daha camdan baktığım zaman çıkan hayvanlarımızı görebilirsiniz. Arkada var bir tane ve bu kadar az. Çok fazla yok. Şu ana bir tane ölümüz var bu şekilde. Bunu da zaten demin gördük arkadaşlar. Şu çok kötü ölmüş. Çıktıktan sonra ölmüş. Çözemedim. Yani ne bileyim. Suni teneffüs bile yaptım hayvana anlık olarak. Ama başaramadık. Öldü mü de ölüyor, ne yapalım. Yani olacakla olmuşa çare yok derler ya arkadaşlar. İşte öyle. Üzüldüm ama çok üzüldüm. Çünkü bir sultan kendisi. Sultan artırmaya çalışıyoruz. Canımız sağ olsun, artık yapacak bir şey yok. Ölmesi canımı sıktı çünkü yumurtadan çıkmış vaziyette. Ölüm çok nadir denk geldiğim bir şey. Bakın yeni yumurtadan çıkmışlar var. Yumurtadan çıkmış ve gitmeyi bekleyenler var. Ve çıkmayan yumurta adetini de hemen sayalım. Bir ve iki tane yumurtamız çıkmamış. Şu şekilde gördüğünüz gibi. İki tane Brahma yumurtamız çıkmamış arkadaşlar. Diğer arkada bir tane şurada var, çıkıyor. Ondan sonra bunlar çıkmış çıkmış. Ya Project yine her zaman gibi yüzde doksana yakın çıkım elde ettiğimi görebiliyorum Project sayesinde. Şimdi ne yapacağız? Buradaki birkaç civcivi alacağım. Kurumuş olan civcivlerimizi buraya ve aşağıya götüreceğiz. Yani evine. <laughs> Kurumamış olan civcivlerimizi de burada maalesef bekleteceğiz. Şurada bir koşamoya benziyor. Güzel koşamo civcivlerimiz çıkmışsa gerisi kolay arkadaşlar. Zaten bir tane kovardı. Diğerleri de inşallah ben bu civcivleri aşağı götüreyim. Çıkanları, çıkmayanlar da umarım. Ay bir tane de ispencimiz var. Bakın burada. Aynen. Çok mutlu oluyorum. Her zaman. Her zaman diyorum. Project o yüzden beni çok mutlu ediyor arkadaşlar. Böyle baksanıza mınlık mınlık civcivlerimizi alıyorum maşallah. Aynen. Aynen. Straforla götüreceğim ki üşümesinler. Aynen. Tamam, onu da rahat bırakın. Orada bir tane daha civciv var. Çıkmış ölmemiş değil mi o da? Yok, o canlı arkadaşlar. Bakın. O canlanıyor. İnşallah sağ salim de sıkıntısız bir şekilde çıkar da onları da indiririz aşağıya. Yeni çıkanlar da dikkatimi çekmiyor değil. Şöyle devam ediyoruz almaya. Şurada bir koşamo daha var. Bu da koşamoya benziyor. Koşamo muhtemelen. Bir tane sultanımız mı bu? İspenç bu ya. Aynen bu ispenç. Aynen. Burada bir tane bıyahmamız var bizim. Bıyahmamızı da alayım. Ay maşallah. Şurada bir tane daha cücüğümüz var bizim. Ay maşallah. Lan buradan bir tane daha var. Bu da ispençe benziyor. Aynen bu da ispenç arkadaşlar. Maşallah. İspençlerimiz bayağı bir çıkmış. Şimdi şunları şöyle bir kutu civcivimizi bir kenara alalım. Burada çıkmayan bir tane bu ölmüş sultanımız var. Şu.
Çıkmış büyüyor. Bu sultan mı o da? O da ispence benziyor. Yeni çıkmış kuruyor. O çıkmaya devam ediyor. Burada bir tane de cüce koşinimiz var. Bu da çıkıyor arkadaşlar. Bismillah diyelim, şöyle bırakalım. Umarım çıkar. Çıkamazsa ben gün içinde yardım ederim. Çıkmayan iki tane yumurtamız var. Civcivleri sayabilirsiniz. Buraya çıkım oranını da görebilirsiniz. Duydum ki bir şeyler değilmişler. Değerli kardeşlerim, şunu söyleyeyim. Geçenlerde gördüm, bir arkadaşımız mesaj attı. Proyek almışlar. Bu ara Proyek hakkında bir karalama kampanyası yürütülmeye başlandı. Açık konuşayım. Ben kaç aydır yumurta video çekiyorum Proyek'le. Hem oğul, hem kızımla hem oğlumla. Her geçen gün her çıkımımı sizlerle paylaşıyorum. Haksız mıyım? Ve her çıkımı şeffaf bir şekilde sizlere gösteriyor muyum? Ki keza gösteriyorum. Hepsini sırasıyla gösterdim mi? Çıkmayan yumurtalarımı, deneylerimi hepsini sizlerle paylaştım. Hiçbirinde sizlere tereddütsüz söylüyorum. Yanlış bir şey göstermedim. Makineyi açtım. Ne çıkmışsa onu gösterdim arkadaşlar. Çıkan çıkmayan her şey ortadaydı. Bugünlerde gördüğüm kadarıyla Proyek aldık da yok bir şeyler yaptık da çıkmadı. Öyle oldu böyle oldu. Çok üzülüyorum bu gibi durumlara. Ama şimdiye dek benim Proyek, benim vasıtamla Proyek alan çok arkadaş olmuş. Bakın Proyek'ten de herhangi bir benim bir gelir kaynağım yok. Açık konuşayım. Ben kendim onları buldum ve onlar da makine temin ettikten sonra böyle videolar çekmeye başladım. Çok da hoşuma gidiyor. Her geçen gün bu dadaşın yüreğini bu makineler yumuşatıyor. Açık konuşuyorum. Ben yalan atmam. Bilirsiniz dadaşta yalan da olmaz, laf da olmaz arkadaşlar. Bugün sizlere demem o ki şayet böyle bir makine aldınız, Proyek'ten memnun kalmadınız, eğer dediğiniz gibi çıkım alamadıysanız gidin dava açın arkadaş. Ben bunu her zaman derim. Eğer makine suçluysa bilir kişiler tarafından zaten kimin suçlu olduğu ortaya çıkar. Makine suçlu çıkarsa firma zaten karşılar. Makine suçlu çıkmazsa da siz artık bilmirem ne edersiniz. Açıkça buradan da sizlere bunu da demek istedim. Değerli kardeşlerim, ben şu, şunu söyleyeyim. Proyek şimdiye kadar tanıştığım makineler arasında en iyisi, en güzeli, en yerlisi ve en profesyoneli. Başka da bir şey demiyorum. Gerisi de sizde, sizde kalsın. Artık ilerleyen günlerde ticari makinemi çalıştırdığım zaman daha da şaşırtacağımı düşünüyorum sizlere arkadaşlar. Hadi kümese inelim ve biraz da orada vakit geçirelim. Arkadaşlar geçen hafta çıkan civcivlerimiz burada. Şimdi yeni civcivlerimizi de buraya koyacağım. Bunlarla büyüsünler. Kocaman yer zaten. İnşallah sağ salim büyürler. Hadi bakalım. Neredeyse onlar aralarında bir hafta var yok şunların. Bu civcivler ve onlar da aynen. Bir hafta var aralarında ya. Bir haftalık civcivleri birlikte koyulabilir bence. Bilmiyorum siz nasıl becerirsiniz, bir nasıl edersiniz ama ben koyuyorum yani.
Hadi bakalım. Hadi bakalım çocuklar, gel gel. Aynen maşallah maşallah. <laughs> İspençler çok tatlı. Umarım gelişir büyürler de o günleri de görürüz. Hadi inşallah. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Evet. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Maşallah. <laughs> Neyse kapağımızı kapatalım. Civcivler üşümesin. Hadi hayırlı olsun. Makineden çıkımla devam ediyor. Detayları yazarsınız. Diğer civcivlerimiz de burada. En son çıkanlardan. Bakın burada bayağı bir civciv var. İnşallah sağ salim büyürler de, yani büyümeye devam ederler de güzel bir şekilde üretim yapmak nasip olur bu yılda arkadaşlar. Maşallah maşallah maşallah. Her telden var. Bizim ferik kafesi de bayağı farklı bir ortam oluşturduk. Yeni feriklerimiz şurada, bak horozun güzelliğini görüyor musunuz? Fizan. Yakışıklının kırması. Fizan kırması. Orada yine bir fizan kırması daha var. Uyuyan güzelden parçalar var. Burada iki tane fiziko var. <laughs> Yanıyor bak. Sacın altına girmiş. Yani bir şey ettiği yok. Neyse hal böyle. Kuk tavuğumuz Karabela'nın üç tane civcivi var. Üçü de birbirinden sağlıklı arkadaşlar. Muhteşem ya. Çok iyi bakıyor. Çok güzel bir anne oldu. İki tane kuk tavuğumuz da biliyorsunuz orada yatıyor. Umarım onlar da civciv çıkartacak ve onları da gözlemleyebileceğiz. Bekliyoruz. Devlet ajanımız her zaman gibi ajanlığını sürdürür. <laughs> Ulan ajan. Ulan az değilsiniz. Hele bu Hint'imin güzelliğini görüyor musunuz? Kar yağdı Hint'im. Tavuğum benim. Ballının fedayısı. Şuradaki sandığı da buraya almış babam. Burada hayvanlar yumurta salıyor arkadaşlar. Bakın maşallah. Pony de arkasında nöbet tutuyor şu an. <laughs> Yakışıklımız da engelli yaptığımız onun için yerde halen daha yatıyor. Keyfi de yerinde. Yemini yiyip suyunu içiyor arkadaşlar. Oy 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 oy. Evet arkadaşlar, kümesimiz güzel bir şekilde temizlenmiş. Anam babam temizlemiş maşallah. İspikçiye bak, orada eşiniyor. Arka tarafa baktığın zaman kümes ortamı gayet iyi ve mutlular. Çok şükür. Ne yapayım. Neyse diğer güzel videolarda görüşürüz. Cücüklerimiz çıktı gördünüz. Hoşça kalın. Bay bay.